Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam bir tanımaya başlayan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları. Halil İbrahim Cihan ve Sinan yepyeni karelerini sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapmamız aslında şu an bölümleriyle kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Cumhuriyeti bölümlerinde neler yaşanacağını merak ediyorsun. Tüm seyirciler savaşsızlıkla, yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de dizinin cümleye bir dönüşmelerden bağımlıdır haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza yol atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.